Devam edeceğim.
Şeyler yapalım. Biraz jenerik şeyler göster. Yok çekiyorsun hala. Beyza fotoğraf için gelme lan. Yer değişin. Beyza yer değişin. Beyza yer değişin. Buradan dön.
Burada.
Yan ayak.
Ayak dön.
Beyza ayak. O zaman bir dakika yine geçin. Bu ayaktan dön. Buradan dön. Buradan dön. Biraz çok yapamadım. Biraz bileğini almadım. Ama şeyler dönebilirsin.
Elini yerden devam et bir tane.
Çek. Şöyle bağlamaya başladı adam. Kim var diye adam
Solda gel, solda, sol, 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 sol yaptın, gel, gir içine mandal.
Çekiştir Zeynep git. Aynen bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Çekiştir. Zeynep git. Devam et, devam et, devam et. Durmadan başka şeyler de atabilirsin.
Hakan ne istiyorsan ya.
Hızlı tut artık, hızlı hızlı tut. Aralıksız durmadan, durmadan artık. Beyza dönüşler yok, çekiştir taşla.
Sen vur, sür, sür, sür kafaya.
30 saniye bekliyorum.
Çek kafayı, çek kafayı. Ağır canlı, vurmaya git, Arda sen değmemeye çalış. Bas.
Babam başlattı. Onun isteğiyle başladım. İşte 5 yaşındaydım. O gün bugündür hiç ara vermeden, hiç bırakmadan devam ettim bugüne kadar. İlk başlarda zor geldi tabii ki. Zordu o antrenman temposu, yoğunluk, her gün yapmak ama zaman geçtikçe alıştım. Güzel oldu. İlk 2017 yılında Türkiye şampiyonalarına girmeye başladım. O zamanlar tabii çok heyecan, çok stres vardı. Güzeldi. İşte bugüne kadar her yıl bir sürü maçlara Türkiye şampiyonalarına gittim. 2021 yılında da Avrupa Şampiyonası'na gitmiştim. Orada da 5. oldum. Daha önce de bir Türkiye şampiyonluğum, Türkiye üçüncülüğüm vardı. Bu yıl da ikinci Türkiye şampiyonluğumu aldım. Ekim'in ilk haftası Güney Kore'de yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. Orada da hedefim inşallah birinci olup bayrağımızı dalgalandırıp İstiklal Marşımızı tüm dünyaya okutmak olacak. Hazırlıklar son hızıyla yoğun bir tempoyla devam ediyor. Haftaya da milli takım kampına gireceğim. Orada da hazırlıklar devam edecek. Heyecan büyük, heyecan çok. İnşallah istediğim sonuçta döneceğim.
Beyza ilk geldiğinde de çok hırslı bir sporcuydu. Zaten kendini belli ediyordu çalışmasıyla, azmiyle. Kolay olmadı bu noktaya gelmesi çünkü herkes aynı antrenmanı yapıyor ama herkes aynı noktaya gelemiyor. Buranın dışında mental olarak da hazırlanmak çok önemli. Beyza bu süreçlerin hepsini olumlu olarak tamamladı. En son kulüp olarak 2017 yılında Dünya Şampiyonası'na bir sporcu göndermiştik. 7 yıl sonra tam bu zamanlar Beyza bizim adımıza Gençler Dünya Şampiyonası'na katılıyor. 7 yıl önce de İstiklal Marşı'nı bütün dünyaya okutmuştuk Mısır'da. Şimdi Güney Kore'de de inşallah Beyza şampiyon olur ve o gururu tekrar yaşarız diye ümit ediyorum.